Issız Ada. Bir grup genç arkadaş yaz tatilini geçirmek için kasvetli bir ada evine doğru yol alırken ne kadar uzak ve izole olduğunu kimse tahmin edemezdi. Ada yıllardır terk edilmiş gibi duruyordu ama her birinin kafasında tatil için hazırlanan güzel anılar vardı. Sıcak güneş, mavi deniz ve özgürlüğün hissi her şeyi unutturuyordu. O gün gençlerin tek derdi adanın sakinliğini keşfetmekti. Göz kamaştıran plajda saatlerce yüzdüler. Deniz kabukları topladılar. Akşamları ise yıldızları izleyerek ateşin etrafında şarkılar söylediler. Ancak her geçen gün ada onlara yabancılaşmaya başlamıştı. Evlerinin etrafında garip sesler duymaya başladılar. Rüzgarın uğuldaması, ağaçların hışırtıları ve gecenin derinliğinde kaybolan gürültüler. Bir gece evin kapısının dışına bir şeyin hafifçe tıklatıldığını duyduklarında ilk başta yalnızca rüzgarı suçladılar. Ama ertesi sabah dışarıda kimseyi bulamadılar. Tekrar sessizlik ama bu defa her şey biraz farklıydı. Bir gece sabaha karşı çok tuhaf bir şey oldu. Aydınlık ay ışığında evin penceresinden bakarak denize doğru giden bir gölge gördüler. İlk başta birinin sadece denize gitmek için çıkmış olduğunu düşündüler. Ama bu doğru değildi. Bu gölge hareket etmiyordu. Sanki bir şey onları izliyordu. O gece birbirlerinden uzaklaşmamak için evde kalmaya karar verdiler. Ancak sabah olduğunda gruptan birinin kaybolduğunu fark ettiler. Dışarıda hiçbir iz yoktu. Sadece evin çevresinde garip izler vardı. Derin büyük ayak izleri. Gecenin sessizliğinde kaybolan arkadaşlarının izini takip etmeye başladılar. Ama her adımda bir şey onları izliyordu. Gecenin karanlığında kaybolan arkadaşlarının çığlıkları duyulmaya başladı. Herkes panik içinde koşarak birbirini bulmaya çalıştı. Ama onlar sadece birbirlerini kaybetmeye devam ediyorlardı. Birbirlerini bulduklarında artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Evde gölgeler adeta canlıymış gibi hareket ediyor, dışarıdaki karanlık sürekli daha derinleşiyordu. Bir akşam bir arkadaş daha kayboldu. Geriye sadece üç kişi kalmıştı. Artık kaybolan arkadaşlarının sadece korku dolu gözleri ve kasvetli anılarını hatırlıyorlardı. Ama en korkunç şey aslında aralarındaki birinin onları izleyen kişinin katil olduğuydu. Geride kalanlar birbirlerine güvensizleşmişti ve kimse bir diğerini güvenli tutmak istemedi. Korku onları birbirlerine düşman yapmıştı. Bir sabah evin içinde bir şey buldular. Eski bir defter. Beni izleyen gölge yazılıydı ve birden fazla kişinin adının geçtiği, her birinin kaybolacağına dair işaretler vardı.
Adada bir zamanlar kimsenin hatırlamadığı kasvetli bir geçmişi barındırıyordu. Sonunda geriye kalan iki kişi gözleri korku içinde adayı terk etmek üzere yola çıktılar. Ancak ada onları bırakmamaya kararlıydı. Geriye tek bir iz bırakarak kayboldular. Geriye kalan bir yalnızlık, deniz ve ince bir tüy gibi kaybolan izler. O günden sonra ada bir daha asla ziyaret edilmedi. Yalnızca bir hikaye olarak kaldı. Ancak kimse adanın karanlık sırrını bilmedi. Ya da belki birisi hala izliyor, bekliyor adaya dönecek olan yeni kurbanları.